Merhaba değerli dinleyicilerim. Bugünkü ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler serimizde akıllara durgunluk veren işkence mekanizmaları hakkındaki bilgileri şaşırarak ve ürkerek dinleyeceksiniz. İyi dinlemeler, iyi seyirler. Sorgulamak, cezalandırmak gibi sebeplerle yapılan bu insanlık dışı işkence uygulamalarını, en ağır mekanizmalarını sizler için derledim. Kan donduran işkence mekanizmaları. İşkence, eskiye göre az da olsa devam eden insanlık dışı bir ceza yöntemidir. Dünyanın varoluşundan bu yana en tehlikeli canlı olmayı sürdüren insanoğlu, akıllara durgunluk veren işkence usulleri meydana getirmiştir. Hatta işkenceleri daha etkili hale getirmek için çeşitli aletler yapılmıştır. İşkenceye maruz kalanı en acı yöntemlerle ölüme götüren bu mekanizmalar, insanoğlunun doğadaki en vahşi varlık olduğunu ispatlar nitelikte. İşte gördüğünüzde bu kimin aklına gelmiş diyeceğiniz işkence mekanizmaları. Timsah makası. Timsah makası olarak adlandırılan bu mekanizmanın kurbanları vatana ihanet edenler veya hükümdarların canına kastedenler oluyordu. Adından da anlaşılacağı gibi alet sıkıştırılma yoluyla çalışıyordu. İç kısmındaki keskin ve alevle kızdırılmış jiletler direkt cezalandırılan şahsın penisine yönlendiriliyordu. İşkenceye maruz kalan şahıs penisinin kesilmesiyle dayanılmaz bir acı yaşayarak kan kaybından ölüyordu. Göğüs koparıcı. Bu tüyler ürperten mekanizma suçlulara ve şüphelilere sorgu aşamasında uygulanıyordu. Çoğunlukla gayrimeşru bebek dünyaya getiren kadınları damgalamak amacıyla yapılıyordu. Göğüsler bu yöntemle eziliyordu. Dehşet verici bu hadise sonucu kurbanın göğüsleri paramparça oluyordu. Kurşun süzgeci. Bu sistem metal bir çubuğun ucuna takılan süzgeçten meydana geliyordu. Birbirine eklemeli olan mekanizmanın süzgeç kısmına eritilmiş demir, kaynamış su veya yağ konularak kullanılıyordu. Suçlunun üzerine fışkırtılan karışım onu tarif edilemez acılara mahkum ediyordu. Tıkama armudu. Tıkama armudu mekanizması ağza veya makata yerleştirilerek çalıştırılıyordu. Ağza ya da makata sokulduktan sonra açılan demir parçalar deyim yerindeyse suçluyu telef ediyordu. Bu işkenceye maruz kalanların geneli acı içerisinde ölüyordu.
İspanyol eşeği. İspanyol eşeği adı verilen alet tipik bir üçgeni andıran uzun bir sistemdi. Kurban elbisesiz şekilde bağlanarak mekanizmaya oturtuluyor ve acıyı maksimum seviyelere ulaştırabilmek için ayak bileklerine yük ekleniyordu. Bu yükün hafif veya ağır olması kurbanın aldığı cezaya göre uygulanıyordu. Judas sandalyesi. Judas sandalyesi olarak bilinen bu sistem tabureyi andırıyor. Ondan farkı ise oturağı sivrileştirilmiş bir mekanizma olması. Oturağın hizasında yüksek bir yere bağlanan kurban hareket ettirilmeden özenle aşağı çekilir. İşkenceye maruz kalan organlar ise makat ve vajinadır. Çöpçünün kızı. Çöpçünün kızı mekanizması demir bir kemeri andırıyor. Kurbandan aletin ortasına diz çökerek ve belini öne eğerek girmesi isteniyor. Bu şekilde oturtulan kurban kan kusana kadar işlem devam ediyor. Diz bölücü. İki iri tahtanın arasına yerleştirilen uzun kazıklar adından da malum olduğu gibi kurbanın dizlerini paramparça ediyordu. Sadece dizlerde değil, suçlunun vücuduna da uygulandığı oluyordu. Kedi pençesi. Daha çok işkence yapan kişinin eline monte edilen bu alet 4-5 iri demir pençeden oluşuyordu. Bu sistemle işkenceci kurbanın etini koparıyordu. Genelde işkencecinin elinde takılı olan bu pati, kurbanın vücudunun herhangi bir yerindeki etini kemikten ayırmak için kullanılıyordu. Kafa ezici. Eski meyve sıkacaklarını andıran bu mekanizmayla alt taraftan kurbanın çenesi, üst taraftan ise kafası sıkıştırılır. Sistem yavaşça işleme sokulduğunda kurban anlatılamaz acılar yaşar. Kısa sürede yüz ve kafası paramparça edilir. İki uçlu çatal. İki tarafı da çatal biçiminde ve keskin olan, mahkumun boynuna bağlanabilmesi içinse ortasına bir kayış bulunduran bu işkence aleti, başını daima arkada tutmadığı takdirde mahkumun çenesinin ya da köprücük kemiğinin delinmesine sebep olmaktadır. Demir maske. Geçmişte seks işçisi kadınları ve cadıları cezalandırmak için kullanılan bu alet, ağız kısmında keskin bir çivi bulunduruyordu ve suçlunun konuşmasını engellemek için kullanılıyordu. Parmak vidası. Mengene benzeri bir alet olan parmak vidası, tarihte suçluların el ve ayak parmaklarına zarar vermek, hatta kimi zaman koparmak için kullanılıyordu. Metal tabut. Bir kafes biçiminde tasarlanan ve suçluyu neredeyse tamamen hareketsiz bırakan bu alet, diğerleri gibi öldürmese de uzun süreli kullanıldığı zaman zihinsel ve fiziksel sıkıntılara sebep oluyordu.
Giyotin. Listemizin belki de en insancıl ve en meşhur infaz yöntemi olan giyotin, hepimizin bildiği gibi yukarıdan bırakılan bir bıçağın suçlunun kafasını milisaniyeler içinde bedeninden ayırması prensibiyle çalışıyordu. Poena Cholai. Romalıların geliştirdiği bir işkence tekniği olan Poena Cholai, anne ya da babasını öldürmüş kişilerin cezalandırılması için kullanılırdı. Bu işkence yönteminde suçlu köpek, kedi, yılan ve maymun gibi hayvanlarla birlikte deri bir çuvalın içine hapsedilir ve ardından denize atılırdı. Lingchi Lingchi. Çinlilerin geliştirdiği bir işkence tekniğidir ve burada kurban kan kaybından ölene kadar vücudundan küçük parçalar kesilir. Bir yandan da oyun olarak görülen bu pratikte idamı gerçekleştiren kişi elindeki bıçakla mahkumun vücudundan parçalar keserken işkence süresini olabildiğince uzatmaya, kısacası ölüme sebep olmadan mümkün olduğu kadar acı vermeye çalışır. Demir sandalye. Üzerinde yüzlerce diken bulunduran demir sandalye, iç organlara zarar vermediği ve açtığı yaraların içinde kaldığı için mahkumu üzerinden kalktığında öldürmektedir. Demir Bakire. Dünyanın en meşhur metal gruplarından birine adını veren Demir Bakire, Orta Çağ'da kullanılmış içi dikenli bir tabuttur. Suçlu ya hareketsiz kalarak tabutun içinde yaşayacak ya da hareket edip ölecektir. Kazığa oturtma. Tarihte 3. Vlad'la özdeşleşmiş bir pratik olan ve yüzyıllar boyunca dünyanın pek çok yerinde uygulanan kazık cezası, hepimizin bildiği ve üzerine fazla açıklama gerektirmeyen bir acımasızlıktır. Su işkencesi. Çinlilere ait bir başka pratik olan su işkencesi, vücuttan çok zihne hedef alan bir işkence yöntemidir. Burada suçlu sımsıkı bağlanmakta ve başına yavaşça su damlatılmaktadır. Zaman geçtikçe de damlayan su kişinin alnını yavaş yavaş çukur yapıp kafatasını delmektedir. Değerli dinleyicilerim, bir ilginç olaylar, şaşırtıcı bilgiler videosunun da sonuna geldik. Sizler bu akıllara durgunluk veren işkence mekanizmaları ve yöntemleri hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
يرقد وليدي رقدة هنية، رقدة الغسلان في البرية. يرقد وليدي طاب نومه، وعد وليدي ما هنا بمنام.